Forbes dergisi Türkiye'nin en zengin yüz ismini açıkladı. Doğuş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ferit Şahenk listeye birinci sıradan girdi. Şahenk'i Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi Semahat Arsel takip etti. Üçüncü sırada ise Hüsnü Özyeğin var.
Forbes dergisi en zengin yüz Türk'ü açıkladı. En zengin Türk Ferit Şahenk olurken ikinci sırayı Semahat Arsel, üçüncü sırayı Hüsnü Özyeğin aldı. Avrupa'da faaliyet gösteren şirketlerin sahibi olan Suat Günsel de listede.
İkinci ve üçüncü sırada Semahat Arsel e, ikinci sırada var. Sadece iki yüz milyon e, farkla, eksikle. E, ardından Hüsnü Özyeğin ve Murat Ülker e, yüzer milyon dolar eksikle e, üçüncü sırayı paylaştılar.
Dünyaca ünlü Forbes dergisi Zenginler Listesi'ni yayınladı. En zengin yüz Türk sıralamasında Doğuş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ferit Şahenk birinciliğe yerleşti. Şahenk'i ikinci sırada Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi Semahat Arsel takip etti. Listede en çok dikkat çekenlerden biri de Yakın Doğu Üniversitesi kurucu rektörü Doktor Suat Günsel oldu. Günsel diğer milyarderlerin aksine Orta Doğu'da değil Avrupa bölgesinde faaliyet gösteriyor. Ali Ağaoğlu ise en zenginler listesine sekizinci sıradan girdi. En zenginler listesinde kırk dört milyarder ve elli altı milyoner bulunuyor.
Amerika Birleşik